Herkese merhaba. İsveç'te 1,5 seneyi geride bıraktık. Bu videoda da İsveç'le ilgili deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. İbrahim soracak, ben cevaplayacağım. Başlamadan önce bu video sayesinde kanalımıza denk gelen izleyiciler için kısaca kendimden bahsedeyim. Ben Mehtap Doğan. Türkiye'de uzun yıllar gazetecilik yaptım. Çeşitli televizyon kanallarında, dergilerde, gazetelerde ekonomi alanında, borsa alanında çalıştım. Sinemayla çok uzun yıllar uğraştım. 20'ye yakın filmde çalıştım, çeşitli görevler aldım. Uluslararası festivallerin yürütme kurulundaydım. Kent atölyelerinde, sinema atölyelerinde görevler aldım. Tiyatroyla uğraştım uzun süre. Şimdi İsveç'te yaşıyoruz. İsterseniz ufaktan İbrahim soruları sorsun, anlatmaya başlayalım.
Senin İsveç'e geliş sürecin benimkinden biraz daha farklı. Ben bir iş sözleşmesiyle geldim. Sen geliş sürecinden biraz bahseder misin?
Tabii. Şimdi benim geliş sürecim dediğim gibi seninkinden bayağı farklı. Bu bazı insanlar için dezavantaj da olabilir. Yani birlikte gittiğiniz insan çünkü çalışmaya, iş hayatına, kariyerine vesaire devam ediyor. Fakat siz birisine bağlı olarak gidiyorsanız bütün deneyimlerinizi bir yerde geçmişte bırakıp gidiyorsunuz. Fakat ben yurt dışına çıkma fikri oluştuğu andan itibaren kendime uzaktan çalışmanın olanaklarını yarattım diyeyim. Basın danışmanlığı yapıyorum. Çeşitli yayın evleriyle çalışıyorum. Çeşitli yazarlarla çalışıyorum. Bu işleri de uzaktan yürütebiliyorum. Tabii bunun dezavantajlı bir tarafı da var. Piyasadan uzak kalıyorsunuz, Türkiye'deki piyasadan ve değişen dönüşen bir piyasa. Fakat işte iş şeylerimi ona göre şekillendirmeye başladım. Uzaktan yapabileceğim, zorlanmayacağım işlere evirdim diyeyim. Bir yandan da sanıyorum işte geçmişten bu yana çok hani yönlü bir insan olmam, çok şeyle uğraşıyor olmam da bir takım avantajlar sağladı bana. İşte kurguya olan merakım, kurgu öğrenmemi, bunun bir zaman sonra işte film projelerinde veya ne bileyim işte YouTube'da podcast kanalları gibi işlere evrilmesine sebep oldu. Dolayısıyla hani bu süreci çok zor geçirdiğimi söyleyemem. Yani bir işsizlik psikolojisine de girmedim. Boş da kalmadım. Bu da benim üzerimde böyle sıkılacağım, edeceğim bir dönem yaratmadı, bir sıkıntı yaratmadı.
Peki İsveç'e geldiğindeki ilk izlenimlerin nasıl oldu? Seni şaşırtan, üzen, heyecanlandıran bir sürü şey yaşamışsındır. Biraz bunlardan bahsetmek ister misin?
Tabii. Yani şöyle başlayayım. Oldu bitti gezmeyi çok seven, yeni yerler görmeyi, keşfetmeyi çok seven bir insanım. Detay şeyleri çok severim. Kolay demoralize olmam, gittiğim her yere hızlıca adapte olabilirim. Yani bu İsveç olmaz, Türkiye'deki herhangi bir şehre de yerleştiğimde kolayca uyum sağlayabilirim. Bu benim için, yani bu kişilik özelliğim diyeyim, bana avantaj sağladı diyebilirim. Yani ilk neye şaşırdım dersen, şimdi Letonya gibi muhteşem bir doğaya sahip bir ülkeden geldik. Çok bakirdi Letonya'nın doğası. Yani Letonya'dayken en çok şaşırdığım şey oydu. Hayatın bu kadar doğanın içinde geçiyor olması vesaire.
Fakat İsveç'e geldiğimde bambaşka bir doğayla karşılaştım. Yani, işte, bu, hani, çiçeklerin çeşitliliği, yemişlerin çeşitliliği, yabani hayvanlarla sokak ortasında karşılaşma ihtimali, gökyüzü, bulutların yere yakınlığı, gökyüzündeki değişimler, renkler vs. beni çok etkiledi diyebilirim. En çok ilgimi çeken şey buydu. Onun dışında Lund gibi güzel bir şehirden başladık. Lund'a taşınmıştık ve Lund çok keyifli bir şehirdi. Yani bir sene içerisinde altını üstüne getirdim herhâlde. İşte, mezarlıklarından, bütün sokaklarına kadar her yerini, pastanelerini, mekânlarını vs. her yere girip çıktım herhâlde. Bu sayede de, hani, İsveç hakkında da bolca bilgi edinmiş oldum. Gene geldiğimiz dönemlerde birbirinden ilginç gelenekler ve şeylerin, kutlamaların yapıldığı bir dönemdi. Hâliyle böyle, hani, o neymiş, bu neymiş falan diye oradan oraya gittim. İşte, bilgi edindim. Güzel bir süreçti. Şeye çok şaşırmıştım. Aslında bu bilgi bende vardı ama bu bir türlü oturmadı bende. İşte, evlerde çamaşır makinesinin olmaması. Şimdi biz bu bilgiye sahip olduğumuz için ev araştırırken evde kurutma makinesi ya da çamaşır makinesi olmasına özen gösterdik. Yani ortak alanlarda yıkamak değil de kendi evimizde olsun istedik. Dolayısıyla ev seçimimizi böyle yaptık. Fakat dediğim gibi bu hep benim unuttuğum bir şeydi. Mesela arkadaşım geldiğinde şeyi söylemişti: "A, inanamıyorum evde çamaşır makineniz var." Ben buna yani niye inanamadığını bir türlü oturtamamıştım kafamda, anlayamamıştım. Çünkü burada evlerin çoğunda çamaşır makinesi yok, ortak alanları kullanıyorsunuz. Çöplerin ayrıştırılma hâli enteresan gelmişti. Yani bu bizim zaten özen gösterdiğimiz bir şeydi ama, hani, İsveç'te çok farklı bir sistem var. Bütün çöplerinizi ayrıştırarak atıyorsunuz ve çöp odaları var. Orada da şeyler ayrı ayrı, işte, kağıt çöpü, yani gıda çöpü vs. ayrı. Bütün bunların sonunda da mesela Lund'da gördüğüm belediye otobüsleri, atıklardan elde edilen yakıtla çalışan belediye otobüsleri ilgimi çekmişti. At yolları var. O çok enteresan gelmişti. Yaya yolu, bisiklet yolu ve at yolları var. Yani, aslında çok böyle heyecanlandıran çok şey oldu. İşte, göçmen hakları, kadın hakları, LGBT hakları, çocuk hakları, hayvan hakları vs. konularındaki duyarlılıkları, bunun bütün topluma yansımış olması çok ilgimi çekti. İşte, sinemasında, reklam filmlerinde her tip kadını kullanıyor olmaları, kadınları bir kalıba sokmamaları, eşcinsellerin çok görünür olması vs. bunlar böyle İsveç'te beni heyecanlandıran şeyler oldu. Ama herhâlde en çok heyecanlandığım şey hâlâ böyle, işte, geyik görmek, yaban tavşanları görmek, hayatımda hiç görmediğim kuş türlerini görmek benim için çok heyecan vericiydi.
Peki bu kadar güzel anlatıyorsun da hiç zorluk yaşamadın mı? Hiçbir zorlukla karşılaşmadın mı Mehtap?
A, düşüneyim. <chuckles> Ya, elbette yeni bir ülkeye taşınmanın büyük zorlukları var ama galiba biz, stajımızı Letonya'da yaptığımız için İsveç bize biraz daha avantajlı geldi diyebilirim. Çünkü, işte, Letonya'da çok temel şeyleri bile bulamıyorduk. Ya, bunu da biz mesela çok büyük bir sıkıntı hâline getirmemiştik. Yoksa, hani, başka türlü bir çözüm üretiriz diye bakıyorduk. Ama mesela burada, işte, hani, gıda olarak baktığımızda, işte, zeytin, peynir vs. gibi alışkın olduğumuz tatlar, lezzetler çok rahatlıkla bulunabiliyor. Alışkın olduğumuz markalar rahatlıkla bulunabiliyor. İşte, göçmen nüfusu daha yüksek olduğu için, işte, farklı çevrelerden insanlarla daha rahat sosyalleşebiliyorsunuz. Bu yüzden, böyle, hani, çok nerede zorlandım dersen tabii, hani, şöyle bir şey var, işte, ne bileyim, ulaşım sistemi diyelim. Burada, işte, biletleri uygulama üzerinden alıyorsun. İşte, ineceğin, aktarma yapacağın duraklar uygulamadan görünüyor. Hani, daha önce kullanmadığım bir şey olduğu için belki onları kullanmakta ilk başta bir şey yaptım diyeyim. Yani, zorlandım da diyemiyorum aslında. Yani, çok da kolay, atla deve işler değildi yani. Düşünüyorum, hani, çok çok zorlandığım bir şey olmadı galiba. Yani, bu biraz karakter özelliğimle de ilgili olabilir. Yani, benim için yeni bir yer heyecan verici oluyor. Yeni bir şey keşfetmek heyecan verici oluyor. Hani, çok sıkıntıları taşıyan, dert eden bir insan değilim. Kolay mutlu olurum herhâlde. Yani, hatırladığım bir zorluk olmadı şu anda.
Peki bu 1,5 senede İsveç kültürü ve toplumun genel yapısı hakkında gözlemlerin ne oldu? Ne düşünüyorsun?
Hı hı. Yani, ilk aklıma gelen sıcakkanlı buldum. Yani, ilk geldiğimizde mesela herkes selam veriyordu ve önce üzerimize alınmadık açıkçası. Yani, herkes bize selam vermiyordur herhâlde diye. Bir süre sonra fark ettik. Yani, işte, ne bileyim, mesela komşular el sallıyor, muhabbet etmeye açık insanlar falan. Yardımcı olmaya açıklar. Yani, bu resmî yerlere de gittiğimizde işlemler için falan. Hani, çözüm odaklılar, nasıl yardımcı, yani, yardım etmeye çalışıyorlar, onu söyleyeyim. Hani, genel bir algı var ya, işte, Baltıklar'da, şeyde, Avrupa, Kuzey Avrupa'da vs.de insanlar soğukkanlı oluyorlar diye. Ben bunu çok soğukkanlılık olarak tanımlamıyorum. Yani, biz Letonya'ya da gitmeden önce çok okuma yapmıştık, ülke tarihi vs.si, kültürü hakkında. Şimdi ülke tarihini bilince aslında insanların neden mesafeli olduklarını anlıyorsun. Burada da öyle. Buraya gelirken de bayağı, hani, videolar izledik, okumalar yaptık. Dolayısıyla sürpriz bir şeyle karşılaşmadık. Aslında burada da biraz kültürel bir şey. Yani uzak olmak değil, insanların kişisel alanlarına saygı göstermek, özel alanlarına çok fazla müdahalede bulunmamak, rahatsız edici sorular sormamak vs. Bunlar yani bazı insanlar bunları soğukluk olarak algılayabilir. Ben bunların soğukluk olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Hatta hoşuma giden bir özellik.
Bir yandan da şöyle bir şey anlatabilirim. Yani, mesela SFI kursuna kayıt yaptırmak için gitmiştim. Fakat sonra eve döndüğümde, buradaki eğitim sistemiyle bizimki farklı olduğu için, şeyde yanlışlık yaptığımı düşündüm. Aldığım eğitimleri yazarken yanlışlık yaptığımı düşündüm ve tekrar formumu kontrol etmek için tekrar kursun şeyine gittim, sekreteryasına. Kadın beni görünce çok mutlu oldu. Ya dedi, hatırladım sizi, Türkiye'den gelmiştiniz. Hatta dedi dövmeniz çok hoşuma gitmişti. Bir arkadaşıma o kadar çok anlattım ki hani keşke fotoğrafı olsaydı dedi. Ya hani dedim söyleseydiniz keşke çekerdik fotoğrafını. Ya dedi, hani bedeninizdeki bir şey olduğu için böyle bir şeyin rahatsızlık verebileceğini düşündüm ve hani teklif etmek istemedim o yüzden. Sonrasında işte kedili benim dövmelerim. Bunun üzerinden konuşmaya başladık. İşte kedilerim var, 2 tane kedim var falan. Türkiye'ye gittiğinizde ne yapıyorsunuz kedileri dedi. Aslında dedim, hani bu konuda fikrinize ihtiyacım var çünkü ne yapacağımı bilmiyorum. Biz yeni geldik. Uzun bir tatile henüz çıkmadık ve hani ne seçeneklerim olduğunu pek bilmiyorum dedim. İşte şeyler var, barınaklar var dedi. Dedim onlara baktım ama hani barınaklara, pansiyonlar pardon, pansiyonlara bırakmak istemiyorum. Çünkü benim kedim depresif bir kedi. Yani hani oralarda hastalık kapabilir, huzursuz olabilir vesaire. Başka seçeneklerim var mı? Çok büyük bir samimiyetle şeyi söyledi. Ya dedi, hani ben burada yıllardır çalışıyorum, hakkımda soruşturma da yapabilirsiniz, güven duymuyorsanız eğer. Ama dedi benim için de kedilerimin düzeni çok önemli. Eğer uzun tatile çıkarsanız, ben hırsızlık gibi bir huyum yok <chuckles> vesaire. Uzun bir tatile çıkacaksanız ben size yardımcı olurum, gidip kedilerinize bakabilirim falan. Ya çok çok samimi geldi bana açıkçası. Ya da işte ne bileyim karşı bir sitede oturuyoruz. İşte yaşlı bir komşumuz var mesela, her gün gazete almaya gidiyor falan. Gelirken de herkesi selamlıyor, bizi de selamlıyor. İşte bir gün şey dedim, İsveççe çok iyi konuşamıyorum, yeni eğitim alıyorum falan. Tamam tamam sorun değil işte öğrendiğinde konuşuruz dedi. Ya da hatırlıyor musun bilmiyorum, ilk geldiğimiz zamanlarda daha sitedekileri tanımıyorduk. Posta kutumuza bir mektup bulduk. Diyor ki biz eşime sürpriz yapacağım. Hani görürseniz lütfen pot kırmayın. Eşim ya da sevgilim de hatırlamıyorum. Doğum gününü kutlayacağız. Sizleri de aramızda görmek isteriz. Eğer hani gelmek istemezseniz de bize bir günlük anlayış göstermenizi rica ediyorum. Çünkü gürültü yapabiliriz muhtemelen. Bizi bir gün idare edin ama hani aramızda olursunuz çok mutlu oluruz. Yani hani böyle yeni geldiler, göçmenler vesaire gibi bir şeye maruz kalmadık. O yüzden genel anlamda izlenimlerim benim olumlu.
Peki yepyeni bir ülke, yeni bir dil, kültürüne yeni yeni aşina olduğun bir topluluk. Ama bu insanlarla iletişimde, dilde bir sorun yaşadın mı acaba?
Yaşamadım çünkü her yerde İngilizceyle işinizi görebiliyorsunuz aslında. Bir de şöyle, ben İsveççe öğrenme konusunda çok hevesliydim. Dolayısıyla gelir gelmez ilk yaptığım şey SFI kursuna başvurmak oldu. Yani işte göçmenler için verilen bir kurs SFI. Fakat gelmeden önce de yani İsveç'e yerleşeceğimiz kesinleştiği andan itibaren de hem işte çeşitli YouTube kanallarından hem Instagram'daki çeşitli sayfalardan Hem de çeşitli uygulamalardan diyeyim, faydalanarak zaten bir şeye başlamıştım, çalışmaya başlamıştım. Kursun çok faydasını gördüm. Çünkü kurs aynı zamanda sizi hem İsveç kültürüne adapte etmek üzerinden bir kurs. Bilgilendiriyorlar çünkü işte, ne bileyim festivalleri hakkında ya da bir işte hastaneye gidersen hangi numarayı araman lazım, nereden randevu alabilirsin vesaire vesaire gibi hani kültür hakkında da özel günler hakkında bilgi veriyorlar. Bu kursların en önemli özelliği de diğer göçmenlerle sizin kaynaşmanızı sağlamak. Bununla ilgili çeşitli etkinlikler, aktiviteler yapıyorlar. Dolayısıyla siz zaten orada bir çevre kuruyorsunuz. Burada hani hem arkadaş edinebilirsiniz hem de tırnak içinde diyeyim hani çıkarınıza yönelik bir ilişki de kurabilirsiniz. Çıkardan kastım şu, o ilişkiyi sürdürmek durumunda değilsiniz. Çünkü karşı taraf da sizden aynı şeyi bekliyor. Oturup pratik yapmak, yani işte buluşup sohbet etmek vesaire. Zaten burada dil kafeleri de var. O kafelere gidip hani gönüllü İsveçlilerin gönüllü olarak geldiği ve sadece sohbet etmek ve kahve içmek üzerinden buluşmalar oluyor. Gidip oralarda pratik yapabilirsiniz. Dille ilgili herhangi bir sorun şimdiye kadar yaşamadım.
Sen bana göre çok daha sosyal bir insansın. Hatta ben hiç sosyal bir insan <laughs> değilim. Sosyal hayatı nasıl buluyorsun? Festivaller, özel günler vesaire açısından değerlendirebilir misin? Bir de merak ettiğim başka bir şey var. Hani diğer göçmenlerle ya da yeni gelenlerle hiç ilişkilendin mi?
Hı hı.
Böyle bir arkadaşlık durumun oldu mu?
İlk soru beni daha çok heyecanlandırıyor ama ikinciden başlayayım. Tabii ki oldu. Yani zaten dediğim gibi kurs senin başka göçmenlerle ilişkilenmeni sağlıyor. Bir de ben biraz şeyi seviyorum, işte farklı kültürlerden insanlarla sohbet etmeyi, onların ülkeleri hakkında fikir edinmeyi, işte yemeleri, içmeleri, kadınların kadınlık deneyimleri, kendi ülkelerinde yaşadıkları özgürlükler ya da baskılar vesaire üzerine konuşmayı seviyorum. SFI sayesinde böyle çok tatlı bir kadın grubum da oldu zaten başka ülkelerden, farklı ülkelerden kadınlardan oluşan bir grup. Onlarla sık sık sosyalleşiyorum. Bu bana iyi geliyor. Yani hani biraz da aslında şöyle bir yerden de daha çok yabancılarla ilişkilenmeyi tercih ediyorum. Hem dili geliştirmek açısından hem başka ülkeler hakkında fikir edinmek açısından hem de biraz işte yani Türkiye'de yaşarken maruz kaldığım çeşitli baskıları burada yaşamak istemiyorum açıkçası. Biraz hani kendi ülkemden insanlarla ilişki kurarken biraz daha seçici davranıyorum diyebilirim. Sosyal hayata gelince ben hani uzun yıllar festivallerde de çalıştığım için benim için çok ilgi çekici bir şey festivaller, kutlamalar vesaireler. Özellikle ilk geldiğimiz dönemde de peş peşe kutlamalar vardı. Mesela Santa Lucia inanılmaz etkilendiğim bir gün. Çok keyifli bir kutlama diyeyim. İşte ya da Azizler Günü, bütün mezarlıkların ışıl ışıl yapıldığı, mumlarla donatıldığı bir gün. İşte Cadılar Bayramı vs.
En çok ilgimi çeken şeylerden birisi benim nisseler. İşte, Noel'e doğru evlere küçük cücelerin geldiğine inanılıyor. Sanıyorum 21 Aralık gibiydi, yanlış hatırlamıyorsam. Ve böyle evlere küçük dekoratif şeyler koyuyorlar. Kapılar, pencereler sanki Nisse'nin eviymiş gibi. Çocukların da işte o hafta boyunca işte evde aileye yardım etmeleri, işte ödevlerini tamamlamaları, yaramazlık yapmamaları bekleniyor. Çünkü bu Nisse çok şikayetçi de bir cüce. Gerektiğinde Noel Baba'ya işte şikayette bulunup çocuğun hediyesinin gelmemesini sağlayabilir. Biraz da böyle kolay alınan bir cüce. Bazen canı sıkıldığında evdeki düzeni de bozabilir. Yani ebeveynlerin de dahil olduğu eğlenceli bir süreç oluyor. İşte mesela şey yapıyorlar. İşte mumların içine, şamdanların içine sosisler koyuyorlar. İşte evdeki eşyaların yerini değiştiriyorlar falan. Böyle keyifli bir dönem. Gün dönümü festivali var. Çok önemli bir festival. Çok sayıda konser organize ediliyor, konserler var falan. Dolayısıyla hani böyle bolca, ya şöyle diyeyim, İsveç aslında sanki kutlama için bahane arayan bir ülke gibi. Yani işte bugün dolma günü, bugün tarçınlı çörek günü, bugün bir şey günü falan diye hemen her gün kutlanacak bir şeyleri var aslında.
İsveç deyince birçok insanın aklına İsveç'in doğası, gezilecek yerleri, bir de kışı geliyor.
Hı hı.
Bunlardan da bahsetmek ister misin biraz? Hani gezilecek yerler vesaire üzerinden.
Evet, gezilecek çok yer var tabii ki. Bana şey çok avantajlı geliyor, şehirlerin birbirine yakın ve küçük olması bir günde birkaç şehir gezmenizi de sağlayabilir. Gezmekten çok keyif alıyorum ve her biçimde gezebilirim. Yani hani biraz ne beklediğinize de bağlı. Ama şey sıkıntı burada, ulaşım maalesef pahalı, toplu taşıma maalesef pahalı. Ne yapıyorum? 24 saatlik bilet alıyorum mesela. İşte erken saatte çıkıp birkaç şehri gezip dönebiliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam 100.000 tane göle sahip İsveç. Muazzam bir doğası var. Hiç görmediğim hayvan türlerini sokaklarda görüyorum. Bu bana çok heyecan verici geliyor. Özellikle böyle yaz döneminde en çok yapmayı arzuladığım şey kuş gözlemi etkinliklerine katılmak diyeyim. Burası çok önemli bir göç alanlarından, konaklama alanlarından bir tanesi kuşların. Dolayısıyla birbirinden farklı türlerde kuşlar görebiliyorsunuz. Bitki örtüsü de çok çeşitli. Ağaçlar vesaireler anlamında, işte yemişler anlamında çok çeşitli. Çok büyüleyici bir şey var, doğası var. Şunu yapıyorduk Letonya'da, o çok hoşuma giden bir şeydi. Sık sık böyle hafta sonları ev kiralayıp işte çok bakir yerlerde kalabiliyorduk. Fakat burada bu tarz şeyler çok pahalı maalesef. Burada o aynı sıklıkta böyle şeyler yapabileceğimizi sanmıyorum. Ama çok alternatif var yani kışın da kış sporları vesaire vesaire ile ilgili çok şey var. Eee, Müzeler çok şahane müzeleri var. Çok güzel operalar izleyebilirsiniz burada. Tiyatro gösterileri izleyebilirsiniz. Çok çok fazla alternatif var. Bizim bir avantajımız da Danimarka'ya yakın olmamız. Yani dolayısıyla hani çok kısa bir sürede Danimarka'ya gidip orada da çeşitli şeylere katılabiliyoruz. Böyle.
Peki İsveç'e yeni gelecek olan insanlara, kişilere tavsiyelerin, ipuçların var mı? Son olarak bunu sorayım.
Hı. Yani, ya öncelikle gitmeden önce iyi bir araştırma yapmanın faydasını çok görürsünüz. Çünkü o zaman hayal kırıklıkları yaşamazsınız. İnternet bunun için çok zengin bir kaynak. Yani biz gideceğimiz sokağa kadar bakmıştık, öyle söyleyeyim. Kuracağınız çevre çok önemli bence. Sizi düşürecek insanlar da olabilir. Yani biz mesela çok hani olumlu anlatıyoruz. Çünkü deneyimlerimiz olumlu. Biraz da işte hayata nasıl baktığınız, geçmiş deneyimleriniz vesaire de uyum sağlamanız konusunda belki şey yaratıyordur, farklılıklar yaratıyordur değil mi? Çünkü biz böyle çok pozitif anlattıkça bizden daha uzun süre burada yaşayan insanlardan genellikle şey duyuyoruz. Sizin daha cicim aylarınız, hele birkaç sene daha yaşayın ondan sonra görürüm sizi diye. Ben böyle hani gene ilerleyen yıllarda çok kötü şeyler yaşayacağımızı düşünmüyorum. Yani şuradan düşünüyorum. Çünkü bizim aslında bir 5 yıllık da Letonya deneyimimiz var. Yani ilk kez yurt dışına çıkmıyoruz. Bir de hani her gittiğimiz yeri öncesinde bir araştırıyoruz. Gerçekten burada yaşamak istiyor muyuz? Buranın avantajları ne, dezavantajları ne? Ne tarz sıkıntılarla karşılaşabiliriz? Bunlara nasıl çözümler üretebiliriz? Bu sorunlar bizim için sorun mu değil mi? Vesaire gibi biraz buralardan değerlendirerek gittiğimiz için gittiğimiz hiçbir yerde şu ana kadar hayal kırıklığı yaşamadık. Biraz şeyi önemsiyorum ben, kuracağınız çevre, yani eğer hani hep böyle gene kendi dünyanızdan, kendi ülkenizden insanlarla bir arada gettolarda yaşıyorsanız bir ülkeye adapte olmanız çok zorlaşır. Yani mümkün olunca hızlı dilini öğrenmeniz, işte şehri öğrenmeniz, kültürü öğrenmeniz size avantaj sağlar. Şöyle bir şey de var mesela, şimdi siz eğer bu ülkenin kültürünü anlamıyorsanız, bunların hassasiyetlerine, buradaki insanların hassasiyetlerine özen göstermiyorsanız, elbette ki onların da sizi kabul etmesi ya zaman alacaktır ya da istemeyeceklerdir. Yani bu sadece sizin, şimdi şöyle bir şey söyleniyor ya hani, ya burada hep yabancı olduğunuzu hissediyorsunuz, hep bir yabancı olarak kalıyorsunuz, hiçbir zaman sizi içinize almıyorlar. Biraz da bence buralarda dönüp kendinize de bakmanıza fayda var. <chuckles> Yani şey gibi bir şey hani, mesela ya işte şey demişti birisi, ya bu da sessiz vagon ama burada konuşunca kızıyorlar falan. Evet, sessiz vagonda konuşunca ben de kızarım mesela. Yani orada oturmayı tercih ettiysem sessizliği tercih ettiğim için orada oturuyorumdur. Dolayısıyla hani buralarda özenli davranmak gerekir mesela.
Biraz böyle şey, hani, bazen de böyle şeyi kendimize çevirmek, hani, niye bu insanlar bizi kabullenmediler vs. diye de bakmak lazım diye düşünüyorum.
Videoyu kapatmadan önce videoyu izleyen arkadaşlara bir çağrıda bulun istersen.
Tamam, şöyle söyleyeyim o zaman. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirim çanına tıklayabilirsiniz. Çünkü cuma akşamları da genelde canlı yayın açıyoruz. Eğer bildirim ziline tıklarsanız hem yeni videolarımızdan haberdar olursunuz hem de canlı yayınlarımızdan. Konuyla ilgili görüşleriniz varsa ya da konu önerileriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.